Hele hele yüzleri var ya cehennemde böyle kuzu gibi çevrildiği zaman hani Allah diyor ya يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهَهُمْ فِي النَّارِ. Allahu Ekber. Yüzleri böyle var ya kuzu gibi çevirecek Allah Subhanahu ve Teala. Bunlar masal değil, bunlar hikaye değil. Bunlar Yüce Allah'ın bize haber verdiği olan ayetlerdir, haberlerdir. يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهَهُمْ فِي النَّارِ. İşte diyecek ki يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَا اللّٰهَ وَأَطَعْنَا الرَّسُولَ. Keşke dünyada Allah'a ortak koşmasaydım. Keşke anneme babama itaat etseydim. Keşke ibadet etseydim. Ama orada keşkenin hiçbir faydası yoktur. Abilerim, ölüm haktır. Haktır değil mi? Evet. Ve bizden önce kimler gitmedi ki? Kim hatırlar dedesinin dedesini? Hiç kimse hatırlamıyor. Dolayısıyla onlar gittikleri gibi biz de gideceğiz. İşte bu dünya kala kala kalsaydı Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kalacaktır. Oysa inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Thumma innekum yevmel kıyameti inde rabbikum tahtasimun. Ey Resulüm, sen de öleceksin. Yaratılmış ne kadar mahluk varsa onlar da ölecek. Ondan sonra Rabbinizin yanında orada hesap göreceksiniz. Abilerim, inanın hiç ölmeyecekmiş gibi yaşayanlar var dünyada, değil mi? İnanın ne namaz, ne oruç, ne hiçbir şey. Geçenlerde bir abimizle karşılaştık. Yolda giderken selamun aleyküm, aleyküm selam. Oruçlu musun? Evet. Dedim namaz kılıyor musun? Güldü böyle. Ya kıl ya. Kıl. Oruç tutuyor, namaz kılmıyor. Ya Rabbim, eğer orucunu kabul etmezse hali ne olur ya? Aha depremlerde binlerce kişi öldü değil mi? Her an ölebiliriz. Belki Allah Tebareke ve Teala şu an deprem yaratır, ölürüz. Hiç belli olmaz. Çünkü el-a'mar biyedillah. Hayat Allah'ın elindedir. Dolayısıyla bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Hayatta